Merhabalar efendim. Depremde yıkıldık ama merhameti keşfettik. Depremde göçük altında kaldı binlerce insan, binlerce can. Hayatın ne kadar kıymetli olduğunu, insanlık için hayatın ve hayata saygının aslında en değerli, en temel hakikat olduğunu keşfettik. Küçük bir canın varlığı, bir nefesin adeta soluk alıp vermesi, bir canlının, bir kedi belki, bir köpek, herhangi bir canlının nefes alması ve yıkıntılar arasından kurtulması bile tüm insanları, yalnızca ülkemizdeki insanları değil, tüm insanları etkiledi, tüm insanların gözyaşları içerisinde olayı seyretmesine sebebiyet verdi. Küçük bir kız çocuğunun kurtuluşu ve onun birkaç kelime söz sarf etmesi, tatlı ifadeleri herkesi derinden etkiledi. İşte merhameti keşfetmek bizim için, insanlık için en değerli hakikatlerden bir tanesi. Merhamet insanı insan yapan en önemli hakikat zira. Türkiye'de ve Suriye'de yaşanan deprem felaketinde binlerce insan vefat etti. Allah hepsine rahmetiyle, merhametiyle muamele etsin. Allah onları bağışlasın, geride kalanlara da sabırlar ihsan eylesin. Yaralı olan, depremden yaralı kurtulanlara da Rabbim rahmetiyle en kısa zamanda sağlık, sıhhat, afiyetler içerisinde yaşamayı, sağlıklarına kavuşmayı lütfeylesin. Merhamet Cenab-ı Hakk'ın rahmet isminden türemiş bir kelime. Allah Teala merhametin ehemmiyetini anlatırken, merhametin ne kadar önemli olduğunu anlatmak için kendi ismimden merhamet ismini, yani Rahman isminden size hediye olarak verdim, bağışladım ki aranızda, aralarınızda insan olarak merhameti yaygınlaştırın, merhamet aranızda bir bağ olsun. Gök ehli size merhametle, merhametinize göre muamelede bulunur. Allah Teala'nın insanlara merhameti, insanların kendi arasındaki merhametine bağlanmıştır adeta. La yerhamuhullahu men la yerhamun nas buyurmuş Peygamber Efendimiz. Allah Teala insanlara merhamet etmeyene asla merhamet etmez. İbn Battal isimli bir hadis şarihi bu hadis-i şerifi izah ederken der ki, mümin olsun, kafir olsun tüm insanlara karşı, hatta tüm canlılara karşı merhamet etmenin gerekliliğini, zorunluluğunu bildirir bu hadis-i şerif. Biz tüm insanlara karşı merhametle sorumluyuz. Merhamet etme, yani onları sevme, onları hoş görme, onları her şeyiyle değerli kabul edip onların hayat hakkına, insanca yaşama hakkına, onurlarına saygı gösterme ve hayatı yeryüzündeki en önemli hakikat, canlılığı En önemli hakikat olarak kabul etme. İşte merhametin diğer insanlara karşı yansımalarından, yalnızca küçük bazı pırıltılarından birkaçı. Merhamet duygusu insanı insan yapan en temel duygulardan dedik. Hadiste Peygamber Efendimiz, siz yerdeki varlıklara, canlılara merhamet edin ki gökteki melekler de size merhamet etsin. Gökteki meleklerden yerdeki tüm canlılara karşı ve diğer tüm insanlara karşı merhamet duygusu aslında yerle göğü birbirine bağlayan, insanlar arasındaki yatay ilişkileri bir düzenleyen en temel duygulardan bir tanesi. Geçmişte de büyük savaşlar olmuş. Büyük yıkıntılı, yıkıcı, tahrip edici savaşlar. Şehirleri ortadan kaldıran savaşlar. Bu savaşlara rağmen, bu kin, birikmiş öfkeye rağmen insanların yeniden birlikte yaşama azmi ortaya koyması, bir toplum inşa etmesi, hayatı devam ettirebilmeleri işte kalplerindeki tüm insanların var olan Allah Teala tarafından konulan bu merhamet duygusuyla gerçekleşmiş. Bazı insanlar merhametli olmayabilir. Merhameti bir aşağılanma kabul edebilir. Merhameti bir küçüklük, zayıflık kabul edebilir. Nitekim benzeri insanlar geçmişte de yaşamıştır. Muhammed İbni Abdülmelik merhameti aşağılar, zayıf insanların özelliğidir der. Fakat daha sonra kendisi yaptığı suçlardan dolayı cezalandırılır ve kendisine aynen işte sen daha önce böyle söylemiştin diye hitap eder o merhametsiz, acımasız davrandığı insanlar. Peygamber Efendimiz ancak şakilerin kalbinden, Allah'a isyan eden şaki eşkıyaların kalbinden, eşkıyaların kalbinden merhamet duygusu sökülüp alınmıştır der. Merhamet duygusu din, ırk ya da cinsiyet tanımaz. Merhamet duygusu canlılık üzerine. Yani canlı ise, hayatı varsa, yaşıyorsa her varlığa karşı merhametli olmamız gerektiğini bize emreder. Ama maalesef merhamet duygusu kaybedildi. Merhamet duygusu bir rekabet içerisinde. Ben daha güçlüyüm, daha güçlü olmalıyım, hakimiyet ele geçirmeliyim. Ben insanları yönetmeli, hükmetmeliyim gibi duygulara feda edildi. Dünyevi hırslar, dünyevi menfaatler merhametin önüne geçtiğinden dolayı toplum birbirinden ayrıştırıldı. Düşman haline getirildi ki daha rahat bir şekilde o toplum güdülsün, yönlendirilsin. İşte bu deprem bize yeniden merhametin ne kadar önemli bir değer olduğunu hatırlattı. Merhamet çok önemli. Zira dünyanın her tarafından kurtarma ekipleri, yüzlerce insan her ülkeden ülkemize geldi. O yığıntıların arasında, o enkazın arasında bir nefes aradı, bir canlılık aradı, bir hayat emaresi aradı. Bir hayat emaresi gösteren Bir enkazın altında saatlerce, onlarca insan belki gözyaşları içerisinde o hayatı altta yatan kişinin çoğu zaman kim olduğunu bilmeden kurtarmaya çalıştı. O hayatın kazanılmasına, o hayatın kurtarılmasına adeta duacı oldu. Fiilen dua etti. Küçük bir kız çocuğunun bir Yunanlı kendisini kurtaran bir Yunanlının kucağında verdiği poz. İşte bir küçük çocuğun bir başka ülkeden gelen kurtarıcılar, insanları kurtaran, kurtarmaya çalışan farklı bir ülke. Belki siyaseten insanların düşman bildiği bir ülkeden gelen bir kişinin kucağında kurtulması, yeryüzüne çıkması enkazın altında insanları sevinç gözyaşlarına boğdu. İnsanların bu insani ortak değerlerde buluşması, hayatın etrafında adeta insanların birlik olması, tüm insanların, Türkiye'deki tüm insanların, dünyada olduğu gibi Türkiye'deki tüm insanların sağ sol demeden, ırk ayrımına gitmeden, herhangi bir şekilde farklı bir ayrıma, şu şehir, bu şehir demeden, halk olarak böyle bir ayrıma gitmeden insanların yardımına koşmaya çalıştı. Yardım etmeye çalışan bu insanlar, diğer insanlara yardım etmeye çalışan bu insanlar şehirlerin girişlerinde konvoylar oluşturdu. Konvoylar bekliyor. Bazı şehirlerin kapısında şehre girebilmek için, yardım edebilmek için. Bu bile ülkemiz insanının ne kadar civan mert olduğunu, ne kadar vefalı olduğunu göstermiş oldu. Evet, zelzele sarsıntı demek. Zelzele sarsılmak demek. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zelzelenin nasıl bir acı olduğunu kıyamet öncesinde büyük zelzeleler olur diye haber verir. Adeta kıyamet habercisi gibidir. Kıyametin habercisi zelzeledir. Zira Kur'an-ı Kerim'de de Ya eyyühen nâsü ittekû rabbekum inne zelzeletes saati şey'un azim buyurulur. Ey insanlar! Hitabın insanlara olması da çok önemlidir. Ey müminler, ey inananlar değil, ey insanlar! Allah'a karşı saygılı olun. Allah'a karşı, Allah'ın Rahman ismine karşı saygılı olun. Merhametli olun. Allah'ın karşı saygılı olmak demek, merhametli olmak demek. Allah Teala Rahman olduğu gibi.
Allah Teala rahim olduğu gibi insanlara karşı bağışlayıcı olmak demek. İnsanlara acımak, şefkat duymak demek. Ey insanlar! Allah'a karşı saygılı olun. Allah'a saygının gereği tüm insanlara merhamettir. Çünkü başka bir hadis-i şerifte de nas, insanlar Allah'ın iyali, ev halkı gibidir. Onlara Allah'ın ev halkından herhangi bir varlığa merhamet edersen, herhangi bir canlıya merhamet edersen, tüm insanlar, tüm canlılar için Allah da size merhamet eder buyurulur. Ya eyyühen nas ittekû rabbekum inne zelzelete saati şey'un azim. Muhakkak ki o kıyamet öncesindeki zelzele çok dehşetlidir der. Zelzele kıyameti, yani bu alemin ölümünü haber veren en büyük alametlerden birisi. Tabi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zelzele kıyamet öncesi bir alamet olduğu için kıyamet öncesinde bu büyük zelzele, dünyanın kapanış perdesi olacak. O büyük kıyamet zelzelesinden önce de zelzelelerin, yani depremlerin çoğalacağını bize anlatır. Bir gün ashabıyla otururken ben daha bundan sonra fazla yaşamam. Aranızda fazla kalmam. Benden sonra siz de bölük bölük bana kavuşacaksınız, vefat edip bana kavuşacaksınız der ashabına. Birbirinizle kavga edip kıyamet öncesinde, dünyanın ömrü tamamlanmadan önce, kıyamet öncesinde birbirinizle, Müslümanlara hitaben, birbirinizle kavga edip birbirinizi ortadan kaldıracaksınız. Ölümler çoğalacak. Peygamber Efendimiz mutan buyurur. Mutan kefir, yani çok ölümler olacak. Onun akabinde de büyük zelzeleler, çok zelzeleler olacak. Zelzele kelimesinin çoğul kullanılması, yani zelzeleler ifadesinin geçmesi insanların büyük zelzelelerle sarsılacaklarını bize anlatıyor. Nitekim Hazreti Ömer Efendimiz zamanında Hicri 20 yılında bir zelzele olur. Büyük tarihçi Makrizi, İbn Haldun'un talebesi, Peygamberimizin siyerinde anlattığı kitabında sahih rivayetlerde Allah Resulü döneminde bir zelzele olduğunu bilmiyoruz der. Efendimiz zamanında bir zelzele, yani bir deprem olmamış. İlk zelzeleyle Müslümanlar Hicri 20 yılında Hazreti Ömer halife iken karşılaşmışlar. Hazreti Ömer Efendimiz zelzeleden sonra, zelzele esnasında yere kapanmış, secde etmiş. Allah'tan rahmet ve mağfiret dileklerinde bulunmuş. Sonra hutbeye çıkmış. Hamdü senadan sonra şöyle hitap etmiş. Siz peygamberinizden sonra değiştiniz. Bir takım değişiklikler, bid'atlar ortaya çıkardınız. Peygamberin zamanında yapmadığınız şeyleri yapmakta çok acele ettiniz.
Endişe ediyorum. Şayet bu zelzele tekrarlarsa aranızdan çıkar giderim demiş. Bir idareci olarak sorumluluğu hem kendine alıyor hem de diğer insanlara hatırlatıyor. Bırakırım bu işi yani. Aranızdan ayrılırım. Çünkü demek ki ben ehil değilim. Allah Teala benden dolayı size zarar vermesin. Sizin yaptığınız bir takım yanlışlardan dolayı da tüm insanları helak etmesin diye endişe eder. Sorumluluğunu bir idareci olarak kendisi ifade eder. Hicri 94'te büyük bir deprem olur. Yine Hatay, Suriye bölgesinde. Bu depremde bile bakın kayıtları tutulmuş. Yine Makrizi anlatıyor. 20 bin insanın Hatay'da öldüğünü anlatır. Yani 710'lu yıllar, 720'li yıllardır. 20 bin insan muhtemelen yine aynı hatta, Maraş hattında, aynı kırık bölgesinin kırıldığı bir zaman dilimi kaydetmişler. Emeviler dönemi, işte 94 Hicri yılı büyük bir zelzele olur. Şehirler o kadar kalabalık olmadığı halde 20 bin kişi ölür. Ömer bin Abdülaziz döneminde yine Suriye bölgesinde bir deprem olur. Hicri 100-102 tarihleri arasında. Ömer bin Abdülaziz Suriye'deki görevlilere yazar. Der ki, içinizden parası pulu olup depremden etkilenmeyenler, malını mülkünü kaybetmeyenler diğer insanlara yardım etsin. Çünkü ben biliyorum ki Kuran şöyle buyuruyor. Kat eflaha men tezekka. Kurtulanlar zekat verip, sadaka verip kendini arındıranlardır ancak. Kurtuluşumuz insanlara yardımdadır. Temizlenmemiz, arınmamız kötülüklerden diğer insanlara yardımımıza bağlıdır. Bunu hatırlatır ve insanların infakta bulunmalarını insanlara emreder. Deprem zamanlarında belki en çok dikkat etmemiz gereken hususlardan birisi bu. Diğer insanlara yardım etmek, diğer insanların dertleriyle dertlenmek, onlara bir şeyler yapabilmek için onlar için çırpınmak, onların mağduriyetlerini gidermeye çalışmak. Ayrım yapmadan, ayrımcılığa düşmeden, her şeyi başkalarından bekleyerek değil, bizatihi ben bunun için ne yapabilirim düşüncesiyle bireysel sorumluluğumuzu unutmadan insanlara yardım etmek, bugünkü zaman diliminde, deprem zamanlarında üzerimize düşen en temel sorumluluklardan bir tanesi. Zelzele kelimesi Arap dilinde zelle kelimesinden türemiş. Zelle, insanın mekanını kaybetmesi demek, bir yerden düşmesi demek, sarsılması, korku içinde kalması gibi anlamlara gelen bir kelime. Depremin özelliği insanların bulundukları mevkileri, konumları, evlerini, barklarını kaybetmesi, ayakta duramaması, yerin ayağının altından çekilmesi. Biz Allah Teala'nın lütfuyla şu yuvarlak dünya küresi üzerinde Altı adeta cehennem alevi gibi dehşetli bir magma tabakasıyla kaplı olduğu halde Allah'ın lütfu ihsanıyla huzur içerisinde sanki bizim için bir döşekmiş gibi bu yer küre, bir adeta düz bir mekanmış gibi istifade ediyoruz. Allah'ın lütfuyla yaşıyoruz. Fakat zaman zaman depremlerle Allah Teala aslında ne kadar büyük bir lütuf içinde yaşadığımız, zaman zaman yanardağ patlamalarıyla aslında altımızda nasıl büyük bir ateşin bulunduğunu bize hatırlatıyor. Hatırlatıyor ki biz teknolojiyi geliştirelim, bilimi geliştirelim, Allah'ın kainata koyduğu sünnetullah dediğimiz adetlere, ilahi nizama riayet edelim. Allah'ın koyduğu ölçülerin dışına çıkmayalım. Azgınlaşmayalım. Hastalıklar var bireysel olarak. Hastalıklar var. Fakirlikler var bireysel olarak. Mağduriyet, yaşlanma var. Eğer yaşlanma olmasaydı, insan hep güçlü kuvvetli olsaydı, bir defa gücü ele geçiren bir insan, bir diktatör asla görevini terk etmez, o gücünü başkalarına devretmezdi. İnsan hayatının, canlılığın devam etmesi mümkün olmazdı. Hastalıklar, bir takım felaketler, bir takım büyük hadiseler, çalkalanmalar insanların sürekli yenilenmesine, insanların sürekli kanunla, ahlaki müeyyidelerle kendilerini geliştirmesine, insan olarak da, toplumsal uzlaşı olarak da, kendi aralarındaki irtibat noktalarını tesis etme açısından da insanların sürekli kendilerini geliştirmelerini sağlayan unsurlardan bir tanesi. Unutmayalım, büyük barışlar, büyük savaşların akabinde gerçekleşmiştir. Şu andaki dünya nizamı da İkinci Dünya Savaşı'ndan, dünyanın en büyük yıkımı olan dünya tarihinin gördüğü İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra tesis edilmiş bir barıştır. İşte bu büyük hadiselerin akabinde de, deprem hadisesinin akabinde de ülkemizde bir sosyal barışın, herkesin mutabakat içinde olduğu bir sosyal barışın, herkesin birlik beraberlik içinde hareket edeceği bir sosyal barışın siyasetçilere rağmen gerçekleşeceğini ümit ediyorum. Allah Teala ayaklarımızı kaydırmasın. Allah Teala birlik beraberliğimizi bozdurmasın. Allah Teala merhamet duygularını kalbimizden çekip almasın. Tüm insanlara karşı, tüm insanlara karşı, tüm canlılara karşı ayrım yapmadan merhametle hareket edebilmeyi, şefkatle davranmayı bizlere lütfeylesin. Kalbimizden gıllu, gışı, aldatmayı çıkarsın, bizi insan etsin. Hoşça kalın efendim. Bir başka konuşmada görüşmek dileğiyle.